şunu biliyoruz Erdoğan'ın özellikle etkileyebildiği toplum kesimlerine, kendi seçmenine, kendi tabanına yönlendirme yeteneği yüksek politikacılardan biri. Bunu biliyoruz. Bugüne kadar birilerine karşı biraz hasmane tutumlar almaya, birilerini hedef haline getirmeye dönük yaptığı Enerjik konuşmalarıyla kıyaslandığında onun yüzde onu kadar bile bir ikna edicilik ortaya koymuş olsaydı daha ilk andan itibaren bu işte ne Cuma namazına gitmeyin uyarısına rağmen camilerdeki imamları toplu namaza zorlayanlar ne cenazeleri toplu olarak kılmakta ısrar edenler ne hala işte e, imanından dolayı hastalığa yakalanmayacağını iddia eden e, ve ortalıkta gezmeye devam eden e, kalabalıklar daha erken yatışabilirdi. En şunu şu örnek üzerinden bile gidebiliriz. Okulların kapatılmasının nedeni çocuklar hasta olmasın değildi. Okulların kapatılmasının nedeni onların Mikrop taşıyıcısı olarak ortamdan uzaklaştırılmasıydı. Ama onu takip eden hiçbir sosyal alan izole edilmediği için, sosyal mesafe konusunda politik aktörler hiç güçlü bir ikna edici pozisyon almadığı için bu gerçekleşmedi. Bunun çok sayıda örneğini gördük, görüntülerini izledik. Yani politik liderlik kendi gücünü sürekli anlatan bir şeyle güven oluşturamıyor. Hele ki böyle meselelerde. Böyle bir meselelerde hala gerçekten şimdi evet Sağlık Bakanı bir takım açıklamalar yapıyor ama benim duyduğuma göre Sağlık Bakanı üzerinde de yüksek bir basınç var. Yani politik bir basınç. Meselenin sorunun kendisinden başka bir basınç olduğunu da na ilişkin de duyumlar alıyoruz.